Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu dinler ve dinleri sorgulamak. Arkadaşlar, bir insan dini sorgularken bütün imkanları, bütün ihtimalleri, bütün olasılıkları, her şeyi ama her şeyi düşünebilmelidir. Her şeyi anlayabilmelidir. Hiçbir delil döngüsel değildir. Her şeyin bir başlangıç noktası ve bir sonu vardır. Aynı zamanda nedensiz hiçbir şey yoktur. Her şeyin de bir nedeni vardır. Mühim olan şey bunları yeteri kadar araştırabilmek, sorgulayabilmek, öğrenebilmektir. Bazı insanlar, bakıyorum mesela internetten, işte dini sorguladım. Sonra bir kısır döngüye döndüm. Yani şöyle düşünün, bir şeyin sonsuza kadar gitme ihtimali var mıdır sizce? Mesela örnek veriyorum. Bir insanın bir ömrünün başladığı yer vardır, bir de bittiği yer vardır. Bu döngüsel değildir. Hani bittiği yerden tekrar başlamıyor. Bitti mi? Bitiyor artık. Ölüyorsun. Öbür tarafa boyluyorsun. Ya da ne bileyim, askerliği düşünün. Yani bir başlangıcı vardır, bir de sonu vardır. Ya da ne bileyim, hapishane hayatını düşünün. Yine aynı şekilde bir başlangıcı vardır, bir de sonu vardır. Yani her şeyin başlangıcı ve sonu olmak zorundadır. Eğer ki sen döngüselliğe kapılabiliyorsan herhangi bir konuda, demek ki yeteri kadar ileriye gidemiyorsun ve bu senin eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi insanlar, delil döngüsel değildir. Yani sonsuza kadar giden bir domino taşı serisini de düşünemezsin. Yani bir domino taşı düşünün. Yıkıldı. Yani o sadece bir kesite bakın. Yıkıldı, son taş yıkıldı. Şimdi sen düşünebilir misin ki bu domino taşı serisi sonsuza kadar gidiyor? Hayır. İlla ki bir yerde duracak. Yani tamamlanacak. Sonsuza kadar gitme ihtimali yok hiçbir şeyin. Döngüsellik dediğimiz kavram e, ne mantıkta ne felsefede böyle bir şey yok. İşte adam şunu diyemiyor mesela, Tanrı'yı bilemeyiz. Bilemeyiz çünkü işte bütün delillere baktım, sürekli işte kuyruğunu yakalamaya çalışan kediler gibi işte dönüp duruyoruz. Hayır kardeşim, delil kesinlikle döngüsel değildir. Ya da ne bileyim, her şey döngüsel değildir. Bir şeyin başlangıç noktası ve bitiş noktası vardır. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, en azından siz de bir şeyleri sorgularken gayet net bir şekilde sorgulayın. Hiç değilse en azından İnsanların internette sizlere yalandan yere anlattıkları şeylere inanmayın ya da ikna olmayın. İkna olduğunuz gibi yaşamayın. İnandığınız gibi yaşayın. İkna olduğunuz gibi ölmeyin. İnandığınız gibi ölün. Ya da ikna olduğunuz şekilde sorgulamayın. Kendiniz neye nasıl inanıyorsanız onu o şekilde sorgulayın. Benim şu anda size söyleyebileceklerim sadece bunlar. Yoksa diğer türlü hem bu dünyanızı hem de ahiretinizi gerçekten riske atmış olursunuz. En azından bir şeyleri sorgulamak hakkıyla, hukukuyla, her şeyle sorgulamak demektir. Sen bir şeyleri eksik yapıyorsun diye dinde bir eksiklik olamaz. Sen bir şeylerde döngüselliğe kapılıyorsun diye yine dinde bir eksiklik olamaz. Sende bir eksiklik var ki sürekli döngüselliğe giriyorsun. Sende bir eksiklik var ki sürekli olarak işte bilemeyiz diyebiliyorsun. Ya da sende bir eksiklik var ki farklı farklı inançlara yönelebiliyorsun. Bu tamamen bizim kendi eksikliğimizden kaynaklanıyor. Unutmayın arkadaşlar, İslam'da eksiklik yoktur. Eksiklik insanın kendisindedir. Allah kendisini ee, bu kadar küçültebilir mi sizce? Yani İslamiyet var. Peki sen o İslamiyet'e inanmıyorsun. Olabilir. İnanmaya da bilirsin. Bu konuda da seninle hemfikirim. Ama inanmadığın şeyi ne kadar hakkıyla sorgulayabiliyorsun? E bir de bu var. Bunu da düşünmek gerek. Öyle değil mi? Yani en azından bana göre birazcık daha bu konuda insanların eee, yola gelmeleri ya da ne bileyim bazı şeyleri iyi sorgulamaları, öyle karşılarına çıkan her insana da inanmamaları gerekiyor. Benim size tavsiyem, kim ne derse desin, önce kendiniz araştırın. Kendiniz sorgulayın ve tamamen kendiniz bulmaya çalışın gerçekleri. Başkalarının lafıyla gerçekler bulunmaz. Ki başkalarının lafına inanarak da bir şeye tabi olunmaz. Kendiniz neye inanıyorsanız, nasıl inanıyorsanız, nasıl sorguluyorsanız osunuz zaten arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoların devamı için kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Mutlu günler.